Her birimizi farklı konumlarda yaratmış. Zenginimiz var.
Kur'an hayat kitabıdır. Onu anlamak, öğrenmek gerekir.
Mevlam sana ersen Allah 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 gibi çağlar coş.
Teşekkür ediyoruz. Daim olsun inşallah. Emeğinden dolayı da Rabbim razı olsun.
Hani bir öyle tahmin etmiyorduk işin açıkçası. Yani tüm şehirlerde o kadar hani belediyeler var. Bizim Antep'imiz gibi hiçbir yer yok yani. Teşekkür ederiz Mehmet Tahmazoğlu'na.
Yani geçen sene de katılmıştık. Çok güzel oluyor. Yani maneviyatı çok güzel. Kalabalık, güzel, aminler, ilahiler şeyler çok güzel oluyor.
Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin efendim.